George Orwell'in o meşhur distopik başyapıtı bin dokuz yüz seksen dört'ün insanın iliklerine işleyen dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle partinin o mutlak gücü nasıl elinde tuttuğunu, bireyi nasıl yavaş yavaş yok ettiğini anlamak için Okyanusya'daki kontrol mekanizmalarının en derinlerine ineceğiz. Hadi bu karanlık dünyaya birlikte bir göz atalım.
Her şey işte bu üç sloganla başlıyor. Gerçek Bakanlığı'nın duvarına kazınmış bu cümleler aslında partinin bütün felsefesini özetliyor. Düşünsenize, birbirine taban tabana zıt kavramlar. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir. Bu sloganlar Okyanusya'daki hayatın ne kadar çarpık ve akıl dışı olduğunu daha ilk saniyeden yüzünüze çarpıyor. Sanki aklın esir alındığı bir dünyanın giriş kapısı gibi, değil mi?
Evet, Okyanusya'ya hoş geldiniz. Gözünüzde canlandırın, Londra'dayız. Ama buranın adı artık Londra değil, partinin dediği gibi Hava Şeridi bir. Burası üç dev süper devletten biri olan Okyanusya'nın sadece bir eyaleti. Savaş her yeri vurmuş, binalar çürüyor, her taraf sıva tozu içinde, havada sürekli bir kaynamış lahana ve ucuz cin kokusu. İşte bu kasvetli atmosfer, partinin toplum üzerindeki o boğucu kontrolünün adeta sokağa yansımış hali. Peki bu kontrol nasıl sağlanıyor? İşte şimdi partinin kontrol mekanizmasının ilk ve en bariz katmanına geliyoruz. Büyük biraderin gözleri, yani gözetim. Ama sakın aklınıza bildiğimiz türden bir gözetim gelmesin. Bu çok daha fazlası. Her an, her yerde olan ve asla kaçamayacağınız bir gözetimden bahsediyoruz. Ve tabii ki bu gözetimin tam merkezinde büyük birader var. Kendisini kimse görmemiş, duymamış, o sadece posterlerdeki bir yüz, teleekranlardan gelen bir ses. E peki o zaman neden var böyle biri? Çünkü bakın bu çok zekice, insanların soyut bir organizasyona değil de bir kişiye sevgi duyması, ondan korkması, ona saygı göstermesi çok daha kolay. Yani büyük birader partinin o yanılmaz, ölümsüz, ete kemiğe bürünmüş hali aslında. Partinin gözleri ve kulakları dedik ya, işte o gözler ve kulaklar tam olarak bu, teleekran. Bu alet asla ama asla kapanmıyor. Bir yandan size sürekli parti propagandası pompalarken, diğer yandan sizi izliyor ve dinliyor. İşin en kötü yanı ne biliyor musunuz? Ne zaman izlendiğinizi asla bilemiyorsunuz. Bu yüzden Okyanusya'da hayat şöyle bir şey. Her anınızın görüldüğünü, her fısıltınızın duyulduğunu varsayarak yaşamak zorundasınız. Bu artık bir düşünce değil, bir içgüdü haline gelmiş.
Şimdi de rejimin temelindeki o acayip ironiye bakalım. Devlet dört tane bakanlıkla yönetiliyor. İsimlere bir bakar mısınız? Gerçek Bakanlığı, Barış Bakanlığı, Sevgi Bakanlığı ve Varlık Bakanlığı. Kulağa ne kadar güzel geliyor, değil mi? Ama tabii ki bu isimler yaptıkları işin tam tersini gizlemek için var. Barış Bakanlığı ne yapıyor dersiniz? Savaşla ilgileniyor. Sevgi Bakanlığı, işkence odaları, Varlık Bakanlığı ise kıtlığı, yokluğu yönetiyor. E yalanların üretildiği yer neresi? Tabii ki Gerçek Bakanlığı. İşte kelimelerin anlamlarının nasıl bilerek altüst edildiğinin en net örneği.
Partinin gözlerinin her yerde olduğunu gördük ama olay sadece fiziksel gözetimle bitmiyor, bu yeterli değil. Asıl hedef çok daha derinde, zihnin ta kendisi. Parti sadece ne düşündüğünüzü değil, neyi düşünebileceğinizi bile kontrol etmek istiyor. Asıl korkutucu olan da bu zaten.
Peki bunu nasıl yapacaklar? İşte bu hedefe giden yoldaki en önemli araçları yeni söylem. Bu bildiğiniz anlamda yeni bir dil değil. Bu düşüncenin kendisini daraltmak, onu boğmak için tasarlanmış bir silah. Amaç ne biliyor musunuz? Partiye aykırı bir düşünceyi ifade etmenizi engellemek değil sadece. Hayır, asıl amaç o düşüncenin aklınıza bile gelmesini imkansız kılmak.
Yani ne yapıyorlar? Kelimeleri yok ediyorlar, dili kemiğe kadar indirgiyorlar. Bakın bu strateji çok zekice ve bir o kadar da korkunç. Yeni söylemin olayı yeni kelimeler yaratmak değil, tam tersine mevcut kelimeleri yok etmek. Neden? Çünkü bir kavramı anlatan kelimeyi yok ederseniz bir süre sonra o kavramın kendisi de zihinlerden silinir. Mesela özgürlük kelimesini sözlükten çıkardınız diyelim. Birkaç nesil sonra özgürlüğün ne olduğu bile anlaşılamaz hale gelir. Ve böylece isyan etmek kelimenin tam anlamıyla düşünülemez bir şey olur.
İyi de insan aklı almıyor, değil mi? Parti üyeleri bu kadar açık seçik yalanlarla dolu bir sistemin içinde nasıl yaşayabiliyor? İşte cevabı çift düşün. Bu Okyanusya'daki temel zihinsel jimnastik aslında. Nedir bu çift düşün? Zihninizde birbiriyle tamamen çelişen iki inancı aynı anda barındırmak ve ikisinin de doğru olduğunu kabul etmek. Kulağa imkansız gibi geliyor ama sistem bunun üzerine kurulu.
Orwell'ın kendi sözleri durumu çok daha iyi anlatıyor aslında. Hem bilmek hem de bilmemek. Bir yandan yalan söylerken bir yandan da gerçeği bilmek. Çeliştiklerini bilerek ikisine de inanmak. Bu ne demek biliyor musunuz? Bilinçli bir şekilde bilinçsiz olmayı seçmek demek. Bir yalan söylediğinin farkında olmak ama tam o anda o yalana bütün kalbinle inanmak. İşte partinin gücünün psikolojik temeli, o sarsılmaz görünen yapının sırrı tam olarak bu.
Zihni kontrol etme çabası bizi partinin belki de en korkunç gücüne getiriyor. Gerçekliğin tamamen silinmesi. Bu sadece bugünü veya geleceği kontrol etmek değil, hayır. Bu, geçmişi kontrol etme gücü. Hani Orwell'in o meşhur sözü vardır ya, geçmişi kontrol eden geleceği kontrol eder. Bugünü kontrol eden geçmişi kontrol eder. İşte tam olarak bu.
Peki geçmiş nasıl yeniden yazılıyor? Sistem aslında çok basit. Romanın ana karakteri Winston'ın Gerçek Bakanlığı'ndaki işi de tam olarak bu zaten. İlk adım, partinin o günkü söylemine uymayan ne kadar eski gazete haberi, fotoğraf, belge varsa hepsi değiştirilir, yeniden yazılır. İkinci adım, orijinal belgeler bellek deliği adını verdikleri dev fırınlara atılıp yakılır. Ve sonuç, partinin gerçeği artık tek ve yegane gerçek haline gelir. Çünkü aksini ispatlayacak hiçbir şey kalmamıştır.
İşte bu cümlenin felsefi derinliği inanılmaz. Eğer herkes partinin söylediği yalanı kabul ederse, o yalan tarihe geçer ve gerçek olur. Orwell burada aslında çok temel bir soru soruyor. Gerçeklik nedir ki? Eğer bir yalanı destekleyen kanıtlar yaratılıp, aksini gösteren her şey yok edilirse, o yalan artık gerçek olmaz mı? İşte partinin mantığı bu. Onlara göre gerçeklik, dışarıda bir yerde duran bir şey değil, insan zihninin içinde var olan bir şey. Ve zihni kontrol edersen gerçekliği de kontrol edersin. Bu kadar basit. Ve işte bu mutlak gücün en sarsıcı, en ikonik sembolü. iki artı iki eşittir beş. Bakın, bu basit bir matematik hatası değil. Bu çok daha fazlası. Bu partinin gücünün ulaşabileceği en son nokta. Eğer parti diyorsa ki iki artı iki beş eder, sizin göreviniz buna sadece inanmak değil. Hayır, onu bir gerçek olarak bilmek zorundasınız. İşte bu bireysel aklın, mantığın, nesnel gerçeğin tamamen bittiği, iflas ettiği an.
Peki, bütün bunları neden konuşuyoruz? On yıllar önce yazılmış bu karanlık hikaye, bugün bizim için neden hala bu kadar önemli? İşte şimdi romanın sayfalarından biraz çıkıp kendi dünyamıza bakalım ve bu sorunun cevabını hep birlikte arayalım.
Kitabın değerli çevirmeni Celal Üster'in yaptığı şu karşılaştırma gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Okyanusya'daki kontrol mekanizması neydi? Büyük biraderin gözü hep üstünüzdedir. Peki günümüzde ne var? Başkaları ne der kaygısı. Biri totaliter bir baskı, diğeri görünüşte daha yumuşak bir sosyal baskı. Ama bir düşünün, özellikle de sosyal medyanın hayatımızın bu kadar merkezinde olduğu bir dönemde, bu başkaları ne der kaygısı da davranışlarımızı şekillendiren, bizi belli kalıplara sokan görünmez bir büyük birader değil mi aslında? İşte bin dokuz yüz seksen dördün yıllar geçse de eskimemesinin, gücünü korumasının sebebi tam da bu. Bu kitap, bir insanlık karabasanıyla yüzleşmek demek. Bizi biz yapan ne varsa, yani geçmişimiz, hafızamız, düşünme yetimiz, dilimiz, hatta aşkımız, hepsinin sistematik olarak yok edildiği bir toplumla yüzleşmek. Bir düşünelim, tarih olmadan köklerimiz kalır mı? Bellek olmadan kimliğimiz, özgür düşünce olmadan aklımız, aşk olmadan ruhumuz? Orwell'ın cevabı net. Hayır, kalmaz.
Ve sizi bu karanlık dünyanın tam merkezindeki o sarsıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Eğer gerçek dediğimiz şey bile kontrol edilebiliyorsa, birilerinin istediği gibi şekillendirilebilen bir kurguya dönüşebiliyorsa, o zaman özgürlük ne anlama gelir ki? O özgürlük kelimesinin içi ne kadar dolu kalabilir? Bu sorunun kesin bir cevabı yok belki de. Belki de bu her birimizin kendi içinde araması gereken bir cevap.